Herkese merhaba. Online Hesap Özeti uygulamasında banka bazında pos tanımı yapıldıktan sonra pos aktarımı ekranında nasıl işlem yapılır? Bu videomuzda onu izleyeceğiz. Pos aktarımı ekranına gelip tanım yapmış olduğunuz bankayı seçip işlem tarihini de seçip listele diyerek pos kayıtlarınızı listeleyebilirsiniz. Listelenen kayıtlarda eksik bilgi bulunuyor uyarısı aslında bir hata değildir. Ekranda gördüğünüz gibi eksik bilgi bulunuyor statüsünde bir satır gördüğünüzde ilgili ekrandaki üye iş numara, yeri numarasını almanız gerekmektedir. İlgili numarayı kopyaladıktan sonra banka entegrasyonları ekranında ilgili bankanın pos düzenle alanına gelip bu ekranda yeni pos tanımı ekle diyerek ilgili üye iş yeri numarasını bu alana yapıştırmanız, tanım alanına dilediğiniz tanımı yazıp bu postan gelen hareketlerin E R P'ye banka işlem fişi mi, kredi kartı fişi mi, işlem tarihi üzerinden mi, valör tarihi üzerinden mi kaydedileceğine dair seçimleri yapıp ilgili pos hareketlerinin E R P'deki hangi hesaba bağlı olacağınızı üç noktadan seçmeniz, bu arada seçtiğiniz hesabın mutlaka bir kredi kartı hesabı olması gerekmektedir. Dilerseniz iş yeri, proje kodu, masraf merkezi, bölüm, yetki kodu gibi alanları da doldurup oluştur diyerek kaydetmeniz gerekmektedir. Pos tanımları ekranında üye iş yeri numarası bazında bir tanım yaptıktan sonra tekrar pos aktarımı ekranına gelerek ilgili bankayı seçip, işlem tarihini seçip listele dediğinizde ilgili kayıtlar artık kırmızı değil, kaydedilebilir şekilde karşınıza gelecektir. Kaydedilebilir statüsündeki kayıtların ekranda listelendiği anda ekranı sağa doğru kaydırdığınızda tutar, net tutar, komisyon tutarı, katkı tutarı, hizmet komisyonu, taksit bilgileri gibi tüm detayları bu alanda görüntüleyebilir. Kaydetmek istediğiniz fişi seçip fiş oluştur butonuna basarak E R P'ye kaydedebilirsiniz.